Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karavanımı gösteriyorum ve birkaç videoda hafif karavanımdan bahsetmiştim. Şöyle kalkıyoruz. Ve şimdi yerleri çok göstermeyeceğim. Karavan için <laughs> uğraştığım kartonlar işte. Ve ben bu yerde uyuyorum. Şöyle çok da göstermeyeceğim etrafı. Bakın. Şurada biraz pencere ve şimdi içeriği de göstereceğim. Şöyle hafif yanlara da gidelim. Şöyle, şurada bir pencere daha var. Şöyle içeriği göstermeyeyim ben. Şimdi bakın şu yer ne diyeceksiniz. Şöyle bütün arkadaşlarımda ve ailemde bu kartları yaptım. Kendi ismim yazıyor. Sonra durun bir dakika. Şimdi hem kamera tutup hem de şey yapıyorum. İşte böyle soktuk. Sonra çıkardık ve kapısından girebiliyoruz. Oraya sokmazsak giremiyoruz. Girdik. Yatak. Ve yanda işte kontroller. Ve burada bayağı bir şey var. Ve yana baktığınızda çok şaşıracaksınız. Bakın ocak. Ve şimdi ay olan ocak değil ama yani. Sonra şöyle bir çubuk var. Şöyle bunu koyuyorsunuz. Sonra buraya tencerenizi koyuyorsunuz. Yemek pişirebilirsiniz. Şimdi tencereyi yana alayım. Ve karanlık orası biraz. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şu çöp. Şurada bir dolap var. Şöyle dolabın içinde de bir raf. Tabi şu yorganı çekeyim. Şöyle bakın şurada raf. Şu. Ay, hiç belli olmuyordur. Şurada <laughs> sakız şeylerine bakmayın. İki oyun kolu. Şurada oyun koluyla oynayabileceğimiz ekran. Şurada televizyon. Şurada tabloya bakmayın siz. Sonra şurada klavyeler ve bilgisayarlar. Şu bilgisayar. Ay yok. Klavyeler. Şurada bir klavye. Şöyle 3 klavye ve bir bilgisayar. Şöyle. Şöyle şimdi her şeyi yerine koyayım. Şurada bir masa ve masanın üstünde birkaç bir şey. Ne bileyim. Şurada bir klima var. Hiç belli olmuyor. Şuradaki karton şey.
Klima şurada. Televizyon kumandası falan filan ve burada da fırın. Evet, fırın. Masanın altında bir fırın var. Ve fırının sıcaklığı bu masaya gelmiyor. İşte şurada pencereler. Ha, ben niye burayı açmadım? Dur. Hemen açıyorum. Allah. Hadi. Ha, tamam, daha net gözükür artık. Tam şöyle göstereyim bir de. Şurada bir raf. Şu raf. Ha, şimdi yeniden dolabı göstereyim. Tam şöyle, hala karanlık ama. Ha, bakın şu şöyle. Şu çöp, şu tencere, tabloyu <laughs> göstermeyeceğim. Aslında gösterdim ama işte. Yani güzel bir karavan. Hem de hiç fark etmediğinizi düşünüyorum. Burada karavan dönüşebiliyor. Nükleer bombaya karşı kalkan yapabiliyor ve eve dönüşebiliyor ve tanka dönüşebiliyor bu yer. Tabii şakacıktan. Aslında karavan ve ev gerçek ama şu diğerleri tank ve nükleer bombaya karşı kalkan gerçek değil yani. Ve hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.